Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte paket açacağız arkadaşlar. Şu var ama paramız yetmiyor arkadaşlar. 3000'liği mi açtık? Şuna paramız yetmiyor. Altlara inelim. 110, 115. Buna paramız yetiyor arkadaşlar. Bir paket bundan açıyoruz arkadaşlar. Günlük paket ver arkadaşlar. Bu çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı. Şimdi. Bastık arkadaşlar. Geliyor arkadaşlar paketi. Almanya. Sol kanat. Brentford. İyi ama. Evet arkadaşlar. Bu kadar paramız kaldı. Ne yapsak şimdi arkadaşlar bu parayla? Şu paketten açmak istiyorum. Ama paramız yetmiyor arkadaşlar. 108 115'lik açacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Geldik sınırsız paketle. Sol mu? Bu çıktı arkadaşlar. Daha paramız var mı? Bir tane daha açarız. Bence şey olmayacak. 500'lük falan yok mu? Bakıyorum ben arkadaşlar. Şuna bak. Bu ne arkadaşlar? Deneyelim bakalım. Yılbaşı hediyesi. Evet. Bakalım. Bu ne? Mbappe! Hayır, onu almayacağım. Mbappe'yi alacağım. Arkadaşlar Mbappe aldık. Arkadaşlar paketimizi açtık. Bugün sizlerle bu kadar değil. Kadromu göstereceğim sizlere arkadaşlar. 110 gene ulaştım arkadaşlar. Kadrom böyle. Bakın. Arkadaşlar şimdi oraya Mbappe'mizi oturtturalım.
Buraya mı koysam? Buraya mı koysam? Oba. Tili tekrar koyduk. Evet arkadaşlar. En son Mbappe'yi almıştık. Şu gene bozulmuş. Lafı daha çok uzatmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar Tili yedeğe koyacağım. Bakalım ne değişecek. Oranımız artacak mı? Artmadı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Bye. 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 Bye.